Bir bayramlar bir de düğünler. Küsleri barıştırır. Aynı sofrada oturtur. Kavgalar başlamadan biter bu zamanlarda.
Bir şey soracağım.
Sor.
Kimsin sen?
Bundan kurtulmak zorundasın bizim için.
Al, al bak bak al. Al bak bu yeni. Geçmiş gibi görünüyor mu sana? Ha? Geçmiş gibi görünüyor mu bunlar? Geçmiş gibi görünüyorlar mı bunlar?
Ben
Bırakın artık beni, istemiyorum. İstemiyorum. Ya! Bırak, bırak, bırak.
Ben senin babanım.
Babam mısın sen?
Her şeyin en güzeline layık benim oğlum. Ben nasıl sünnet oldum biliyor musun Murtaza? Annem bir sabah kaldırdı yataktan. Yürü dedi. Hastaneye gidiyoruz. Ne bir düğün, ne bir kutlama, ne bir oyuncak, ne bir saat. Hiçbir şey yok.
Diyarbakır yoluna.
Diyarbakır halayı.
Bir, başla.
Biz geçeceğiz, biz geçeceğiz. Babacığım.
Ama artık geçti.